Medeni olmak Anadolu'yu hor görmek değildir. Kasabayı, köyü hor görmek değildir. Medeni olmak İstanbullu cedlerimiz gibi olmaktır. Bursa'daki cedlerimiz gibi olmaktır. O Bursa Ulu Camii'nin avlusunda yatan cedlerimiz gibi olmaktır. Sivas Meydan Camii'nde yatan Şemsi Sivasi ve evlatları gibi olmaktır. Konya'da Mevlana dergahında yatanlar gibi olmaktır. Erzurum Kalası'nda yatan şüheda evlatları gibi olmaktır. Bir yerli olmak başka bir şey. Bir, e, bir kültürün primitif unsurlarını taşımak başka bir şeydir. Onun için taşralılığın lüzumu yok. Taşralı olmak bir maharet değildir. Nüfusumuzun oraya kayıtlı olması başka bir şey. Bendeniz, kardeşlerim, zürriyetimiz, hepimizin nüfusu hala Gümüşhane Çalıkköy'ü. Bununla iftihar ediyoruz. Ve inşallah çoğumuz yine Çalıkköy'üne gömüleceğiz ölünce. Benim e, söylemesi ayıp büyük kızım, e, torunlarımın annesi, Amerika doğumlu ama evleninceye kadar nüfusu Çalıkköy'üne kayıtlıydı. Ne o ne ben Çalıkköy'ünde nüfusunu almayı asla düşünmedik. Diyor ki Balzac, lüks düşmanlığı her zaman doğru bir şey değildir. Çünkü unutmamak gerekir ki sanat da lüks bir şeydir ve lüks düşmanlığı abartılırsa sanat ve estetik düşmanlığına dönüşebilir. on altıncı asır gibi bir devirde Süleymaniye gibi bir şaheseri İstanbul'un yedi tepesinden birine kondurmak lüks bir şeydi. Selimiye lükstü Edirne için. O zaman Edirne'nin neredeyse nüfusunun yarısını alabilecek bir yapı yapıyorsunuz. Lükstü. Keza şimdi konuşacağımız Ayasofya beşinci asırda, altıncı asırda lükstü. Konstantiniye için o zamanki adıyla. Lükstü. Ama e, bunlar insanlığın ortak eserleri, bütün insanlığın övünebileceği, kendisiyle iftihar edebileceği olağanüstü şaheserler olarak bütün insanlığın göğsünü kabartan, bütün insanlığı heyecanlandıran eserler olarak bize kadar intikal etmiştir.